Abinin telefonu kapalı. Ben gölgenin peşine Suriye'ye gideceğim.
Hain olacak son kişi.
John Smith'in gizli dosyaları bu hard diskin içinde.
Sen Polat Alemdar'ı vurarak yapılması en zor işi başardın.
Etrafı temizleyin.
Siyah Sancak.
Polat Alemdar öldü.
Sen kimsin?
Azrail'in.
Bunun arkasında Fehmi Kuzuzade var.
Fehmi.
Neredeyim ben?
Kabristan'da.
Kurtlar Vadisi Pusu. Bu akşam saat yirmiden itibariyle Rupi T V Network. Dizi Rupi T V Network'te seyredilir.